Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Derin gel buraya.
Ben şu an gözükmüyorum mu?
<laughs> Bugün aşağıda hep birlikte oyun oynayacağız. Ee, Ertuğ, Elmira'yı biliyorsunuz. Yağmur ve Derin. Ee, bana hepsi böyle bir sitem ettiler. Hep Elmira ile video çekiyorsun, bizimle çekmiyorsun diye. O yüzden bugün onlarla da çekiyoruz. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Hazır mısınız erkekler? <laughs>
Erkek yok. Bir tane erkek var.
Er, hazır mısın erkeğimiz? <laughs> Ertuğ ya. O zaman şimdi hemen e, oyunlarımıza geçiyoruz. Sizler de izlemeye devam edin.
Gözükmek için. Gözükme tamam. Ya.
Elmira niye öyle atıyorsun ya?
Kötüye geliyor yalnız.
Of. Al hadi onu. Birazcık önce kıstıracağız, haberiniz olsun.
Korku time.
Evet.
Ya hayır, kafana atmayacağım.
Hadi.
Gözüküyor muyum?
Evet. Tamam. Hop yavaş.
Tamam.
Kendine atma bana.
Gözüküyor.
Derin. Tamam. Ah! Yağmur.
Korku time.
Çok iyisin. Bravo.
Korku time.
Elmira sektirme ablacığım.
Ne yapayım abla?
Evet. Voleybol topu sektirilmez. Emre hadi.
Yani.
A- at. Kim atacak? Sen kendi topunu sektir.
Bir dakika. Gel bir şey diyeceğim.
Aferin, tamam git.
Hadi at.
Bir şey hatırlatayım.
Ben bir Elmira ile bir şey konuşacağım. Gel bakayım, siz devam edin.
Erdem.
Yağmur da geliyor.
E gelme.
Yağmur gelme.
Bak.
Hadi.
Hadi.
Yağmur benim hakkımda konuşmuşlar.
Hayır.
Hayır.
Yok, senin hakkında konuşmadık.
Aa, tasma hala duruyor.
Evet.
Evet.
Durması mı lazım?
Bilmiyorum ki. Dursun, bir şey olmaz.
Ben biliyorum evet.
Boş anlatırım.
Aa, dikildi mi?
Evet.
Hani?
Hani neresi?
Sen.
İyileşti yahu.
Aa acımış mı?
Bakın. İyileşti.
Acıdı mı?
He?
Acımıştır.
Acı.
Acımıştır. Ama onu bayıltın.
Tabii acıyı biliyorlar.
Hadi bana, bana.
Bana. <laughs>
Senin araba yaptı.
Hayır.
Bana attı.
Evet.
Tamam.
Evet. Allah.
Tuttu ama. Tutamaz diye düşünmüştüm. Tutamaz diye düşünmüştüm. Böyle.
Bence yak yakan top oynayalım.
Tamam, hadi yakar top oynayalım.
Ertuğ.
Ben ortadayım.
Aa benim topum. Ben de ortadayım.
Senin araba.
Hadi, hadi.
Benim topum evde kaldı.
E tamam.
Tamam, onunla oynayalım. Bir şey olmaz.
Ver Ertuğ. Ertuğ ver. Ertuğ. Ya ama ver abla.
Hop, teşekkür ederim. Ortada değil misin?
Ha, ben de ortadayım.
Ben ortadayım.
Tamam. Yağmur hadi.
Hadi başlasın.
Elmira geç.
Gözükmüyoruz yalnız.
Yok, gözüküyoruz.
At.
Hadi at.
E, anlatın.
Elmira'yı biraz yavaş.
Neyse boş ver.
Topçu popçu olmaya devam etmeye çalışıyor Elmira.
Çek.
<laughs> Yavaş.
Mi?
Ben unuttum.
E, ben de.
Seni alırız. Elmira'yı
Gel.
E, beni de alın.
almayacağız.
Ertuğ gel yanıma.
Beni de alın.
Elmira'yı almayacağız.
E, beni de al.
Hayır.
Bak.
Elmira sen gözükmeyeceksin. Sen çok gözüktün.
Bak.
Şans.
<laughs> Hayır.
Belki video izlenir abla.
Değil mi arkadaşlar?
Video izlenir.
Allah Allah.
E derin yapma.
Emir asıl sen olunca video izlenmez.
Evet, basmayacağım.
E yapma.
Taş geldi ayağıma.
Ya, ya ben ama yapmıyorum.
Ya derin yapıyor.
Ben ya yapma.
E yapma.
Sen de bana yapma.
Ne yap?
Ya yapma ya. Emir yapma. Ya yapma.
Önce onlar başlattı. Önce onlar. Derin başlattı.
Ben sana yapmadım.
Şuraya gelin bakayım bir toplan.
Önce derin, önce derin yaptı bana
Şuraya gel.
Ha aynen aynen kesin kesin.
ne? Ertuğrul topu.
Olay ne arkadaşlar?
Şöyle söyleyeyim mi?
Şimdi anlatayım mı? Dur bir anlatayım mı abla?
Şöyle söyleyeyim. Ben böyle yapıyordum.
Yağmur'u dinleyebilir miyim?
Anlatayım mı? Ablam. Evet.
Derin.
Neyse.
Bak derin.
Ne yapıyorsunuz?
Neyse.
Bir dakika ya.
Şöyle geç bak. Derin böyle attı hızlıca.
Benim abi elimden aldı.
Tamam.
Yanlışlıkla Elmira.
Elinden alma, verir misin Elmira?
Ve bir de bir şey olmaz diyor.
Bak.
Elmira verir misin ablacığım?
Hızlıca attı. Elmira da oraya geçti. Yanlışlıkla ona gitti. Sonra Elmira da atmaya başlayınca kavga
Benim abi bir de hayır diyor.
Abla,
çıktı.
ablacığım o Tamam o zaman. Hadi. Hayır ya, niye boş boşuna tartışıyorsunuz?
Ya Elmira yani bebek gibi
Ya ona geldi.
Şu tarafa bir gelir misiniz?
bekletiyorsun. Hayır. Bir şey diyeceğim. Ertuğ topunu alıp gelsin mi?
Bence de. Ben topumu alıp geleyim mi?
Hayır, Elmira'nın topuyla oynayabiliriz. Değil mi Elmira?
Ama Hayır.
Hayır.
Bak hayır dedi. Duydun mu?
Neden hayır?
Bir şey diyeyim yalnız abla. Kavga çıkıyor.
Kavga çıkıyor da senin yüzünden çıkıyor.
Bana verebilir misin ablacığım?
Yok bir şey söyleyeceğim de. Derin az önce ayağıma atıyor taşları.
Ay yanlışlıkla yaptım.
Ya ben sana atmadım.
Ayağıma geliyor.
Yanlışlıkla attım.
Tamam ya, kavga etmeyin.
Kör müsün kanka?
Niye kavga ediyorsunuz?
Ya bu uzatıyor.
Hani dün konuşmuştuk.
Emre oynayacak mı topunu?
Ablacığım hadi ver bana at.
Hayır ya.
Hadi ablacığım.
Ya Emre ben yine her zamanki gibi uğraşıyor.
Hiç oynamaya yok.
Benim ve evden topumu arayayım mı?
Bir şey diyeyim, iyi ki bir top almış yani. Top aldım.
Ha.
Yani topu
Evet paylaşmıyorum.
Ablacığım ama hep biz birbirimize paylaşıyoruz yani. Unuttun mu?
Evet ben bile paylaşıyordum.
Derin mi bak sana.
Evet.
Ne? Ha.
Ne oldu?
Eve gel diyor. Evet. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum.
Vallahi benim hiçbir fikrim yok.
Emre topu vermediği için oyun, oyun, oyun oynayamıyoruz.
Siz oynayın.
Nasıl oynayacağız?
Neyle oynayacağız?
Ama biz seninle oynamak istiyoruz. Tamam ablacığım çık o zaman yani.
Bir şey söyleyeceğim de.
Yapacak bir şey yok.
Ben arayayım topumu.
Bu çocuk bile almanı istiyor. Yalnız. Bu çocuk bile top alayım diyor. Bak hadi sen de ver topunu. Hadi paylaşıyorduk hani.
Ya abla.
Bir de kural yazmıştık, hatırlıyor musun?
Evet, kurallara uyuyoruz. Topu Abla.
Evet, paylaşmak güzeldir.
Evet.
Bir de bir de e, bir şey.
Bilgimiz. <laughs> Sen bilgi küpü müsün?
Ne geldi bu çocuk?
Hadi ablacığım paylaş da yakar topa devam edelim.
İyi misin çocuk?
Çocuk adam iyi misin?
İyiyim ya, geçti.
Geçti.
Tek biraz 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 ağrıyor.
Hmm.
Kollarım, kollarım ve boğazım ağrıyor.
Derin.
Benim araba, benim,
Tamam ya.
Niye eve gidiyorsun ya?
benim araba ben iyileştim ama tek burada kollarım ve boğazım ağrıyor.
Hmm, o da geçer. Değil mi Derin? Hadi Elmira, hadi bizimle paylaş.
Tamam. Ersin senin topunu alalım mı?
Ararım.
Emre vermediği için.
Ararım mı?
Eve çıkıyorum ben.
Hayır ablacığım çıkma ya.
E istemiyor. Abla.
Sen, ama Emre bu arada şu an sana Ersin topunu
Abi de çağırmayacaktık onu.
Bir şey söyleyeceğim yalnız da. Hayır onun için değil.
tamam özür dilerim.
Şu yaptığın için özür diliyorum senin.
Artık ediyor muyum?
Selin ablayla nasıl güzel konuşuyorsan bizle de güzel konuş. Bize bağırma.
Hadi ablacığım güzel konuşup anlaşabilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim ablam. Beni eleştirmesinden nefret ettim şu an.
Ablacığım eleştirmiyor ki seni şu anda.
Sen yazmadın mı? Birileri hakkında şey yapmayacaksınız diye, konuşmayacaksınız diye. Sana eklemedin mi?
Tamam o konuda haklısın da yani ama o konuda da onlar haklı yani.
Beni niye şey yapıyor sanki ben suçluyum?
Ama deminden beri oyun oynuyoruz. Bir anda niye gitmek istiyorsun eve?
Aynen oynayalım ablacığım hadi gel.
Kimin yüzünden? Benim yüzümden.
Senlik bir şey yok.
Kimlik?
Derinlik.
Kimlik? Kimlik?
Ya ben ne yaptım? Bak biraz daha.
Ayağıma taş atıyorsun.
Tamam özür dilerim, özür özür.
İkide bir. İkide bir. Ayağıma taş atıyorsun.
Ya özür dilerim, anlamıyor musun?
Aferin kanka.
Allah'ım ya. Çocuk yüzünden özür diliyor bana ya.
Yasin amca sana bir şey diyeceğim. Hadi. Yok bir şey demedi.
Bak Elmira sana bir şey.
Ya git.
Bir şey diyeceğim.
Elmira. Bak, bak Emre, biz seni seviyoruz. Bak aramıza karşı çalışıyoruz. Ama sen sürekli evi çıkar zorunda kalıyoruz.
Ha?
Ya çıkmayın.
Ve bak sürekli, sürekli, sürekli peşinden koşturmak zorunda
<laughs>
Ya çıkmayın, siz oynayın.
kalıyoruz. Ve hiç, hiç oyun oynayamıyoruz.
Hadi ablacığım sen de gel.
Ya hayır ya.
Topumayıp geliyorum. Gel gidelim alalım.
Tamam hadi siz Derin'le gidin, biz Yağmur, Elmira hep birlikte videoya devam edelim. Buralarını keserim zaten.
Ya hayır.
Ya bir dinle dinle. Derin.
Hayır.
Bak yarın da kavga ettiysen derini boş ver.
Bir şey söyle, sende bir şey var Yağmur. Sen bana hani ben oradaydım ya. E, video hani ben çıkayım. Ben siz senin videon daha fazla izlenir diye. Hani izlenir. İzlenmesi daha çok şey olur.
E sen dedin ki ben çıkayım daha çok izlenir diye.
Dedim.
Biz de ilk defa çıkıyoruz.
Burada herkes çıktığında izlenebilir o. Ki birinin burada olmasıyla alakası yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben burada olmasam ama siz burada benim kanalımda olsanız da izlenir yani.
Bir şey söyleyeceğim. Yağmur bana hatta şey dedi oradan. E, sensiz video daha çok izlenir. Hatırla.
Öyle mi dedim Yağmur?
Yemin ederim öyle dedi. Vallahi yemin ederim dedi.
Tamam öyle dedim çünkü her zaman çektiği için.
Aynen her zaman biz seninle çekiyoruz ya.
E bir şey söyleyeceğim. Onlarla da çekseydin.
Onlar şimdi söyledi, onlarla da çekecek.
Ama vakit olmamıştır.
Vakit olmadı.
Bak derinle kavga ettiysen boş ver onunla. Boş ver, yokmuş gibi davran.
Bir dakika ya.
Aynen öyle. Ben yukarıda seninle ne konuştum?
Boşuna niye?
Bir dakika ya. Yağmur sen niye beni eleştiriyorsun ya?
O seni eleştirmiyor ki.
Eleştirmiyorum.
Lan niye her şeye karışıyorsun?
Karışmıyor ablacığım.
He oldu. Sınıfta olan bir olayın olayıma da karış. Sınıfın bizim sınıfta olan bir olaya.
Ablacığım yok, ona karışmıyor zaten.
Karış.
Ne sorun çıkarıyorsun ama yani.
Ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Nerede? Taş nerede? Olan nerede?
Burada.
Bak. Bir şey söylüyorum.
Hı, göster.
Bak. E,
Ben olayı gördüm, biliyorum.
Tamam hadi oynayalım.
bak abla bak. Derin bana ikide bir şöyle yapıyor.
Allah ne ne yaptı? Herkes
Tamam. Sen kendi topunla oyna, biz de hep birlikte böyle oynayalım o zaman. Hadi geç Yağmur.
bir dakika.
Hastane güzel.
Yok toplu oynayalım biz. O da
Bak top geldi.
Ben eve gidiyorum.
biraz kendi topu.
Öyle.
Ablacığım gitme.
Elmira bak. Yağmur annem ve babam.
Koşun gidelim yanına, koşun. Koş koş koş.
Lan böyle.
Buraya gel. Bir şey diyeceğiz. Bir şey diyeceğiz.
Baba. Ne?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir şey diyeceğiz.
Ne?
Neden böyle davranıyorsun?
Kapı açık Elmira. Kapıyı kapatıyorum.
Kapat.
Kapatma.
Kapat.
Kapatma. Ya.
Ee bastım.
Neden böyle davranıyorsun? Hayır basma ya.
Bastım.
Hayır niye böyle davranıyorsun? Oy. Şuraya gelir misiniz?
Siz oynayın ya.
Hayır saçmalama.
Vallahi siz oynayın ya. Derin beni istemiyor tamam. İstemiyor orası ayrı. Yağmur da istemiyor. Onu da saydım.
Şimdi Elmira, Elmira.
Hayır.
Elmira bilmeden konuşma.
Hayır hayır gidemezsin.
Ya bir dakika ya.
Hayır.
Ne?
Ya Ertuğ.
Çocuğu ittirme.
Bir dakika gel bir.
Ya hayır.
Bak yine açıyor.
Gel gel.
Ya hayır.
Hayır gel gel.
Ya istemiyor.
Niye? Niye istemiyorsun?
Boş ver.
Tut kamerayı böyle. Kendini görsün sonra izlesin.
İzlemem.
Açıyor, açıyor mu?
Hayır gitme sen. Bekle lütfen.
Ya bir dakika ya.
Sonra kapatalım mı?
Lütfen.
Ya size ne ya, bir dakika ya. Ya bırak ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya. Ya ama.
Ya bir şey
Tamam
Ya ne
söyleyeceğim.
bir dakika. İş çığırından çıktı, sana şaka yaptık.
alakası Allah seni ver.
Vallahi. Aa ayağıma vurdun. Sana şaka yaptık. Ama ayağıma vurdun, gerçekten acıdı bu arada.
Emre, iyi misin? <laughs> Yavaş.
Derin şaka yaptığımızı söyle inansın.
Ha?
Şaka yaptık.
Sana şaka yaptık.
Lan git. Git lan. Ya git.
Öpeyim öpeyim lütfen.
Git.
Bak genel anlamda konuşuyorsun.
Lütfen öpeyim.
Git.
Hadi tamam.
Ya git.
Şaka yaptık. Bak videonun ilk başını izleteyim.
Ya Emre ben seni istiyorum.
Ya şaka yaptığımızı söylesenize.
İkiniz, hepiniz istemiyorsunuz. Ben bunu anladım.
Şaka yaptık Elmira.
Hayır şaka yaptık ablacığım.
Anladım. Vallahi.
Sen videoyu izle, şaka yaptığımızı da duyarsın.
Ciddiye alın. Tamam hadi gel. Gel.
Ben gidiyorum ya.
Hayır. Hayır hayır.
Ya abla.
Videonun başını izleteceğim sana.
Ya hayır. İstemiyorum.
Ablacığım.
Abla bak, eve gitmek istiyorum.
Şaka yaptık ablacığım.
Oğlum bana ne?
Hayır gerçekten şaka yaptık. YouTube videosu çekiyorduk ablacığım. Yoksa ben videoyu hiç indirir miyim aşağıya? Böyle bir şeyin vlogunu mu çekeceğim?
Böyle bir şeyin vlog mu çekilir?
Ablam.
Ay bak terledim.
Çekil. Çekil.
Saçma. Sen de bizim şaka.
Ya hayır.
Bu arada ciddiye algıladı kız.
Ya Elmira buna bağıracak bir şey yok.
Ya sa size ne ya?
Ablacığım vallahi şaka yaptık.
Ya ben eve gitmek istemiyorum. Diyorum size ne?
Bir şey diyeceğim.
Hala burada tutmaya çalışıyorsunuz.
Bir şey
Gerizekalı
Bir şey
söyleyeceğim.
mısınız?
Bak gerizekalı konuşma Elmira.
söyleyeyim mi? O bu da kız.
Sana ne Yağmur?
Yağmur gerçekten kavga
Elmira.
Beni hepiniz
edeceksiniz, sakin ol.
Elmira bir şey söyleyeceğim.
tamam siz e, sen de sen eleştiriyorsun Yağmur da.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi... Sen ya bir
Sen de
Eleştirmiyorum.
sus.
eleştiriyorsun.
Eleştirmiyorum Elmira.
Elmira. Elmira bir şey diyebilir miyim? Bak şimdi.
Ablacığım şaka yaptık.
Tamam de.
Dur Ertuğ bırak.
Bak şimdi. Sen şimdi bizim şaka yaptığımıza inanmıyorsun değil mi? Şimdi o zaman git e, Nurcan teyze de
Bir dakika. Nurcan teyzeyi dünden biz ayartmıştık. Söyledik, Nurcan teyzenin haberi var yani.
Ertuğ bırak.
git öyle bir şey dem demiş miyiz, dememiş miyiz?
Ertuğ bırak.
Bir bak.
Nurcan teyzenin haberi var yani.
Ertuğ bırak.
Allah çekil. Çekil. Çekil derin. Derin çekil.
Gel gel.
Ya çekil.
Derin gel. Derin gel.
İlim ya.
Ama abla bize de gerizekalı demesin ya.
Benim benim kurum orada.
Tamam ama siz çok üstüne gittiniz. Yani hayır.
Ben üstüne gitmedim. Ben bir şey yapmadım.
Ş-
Ne oldu, niye dinliyorsun beni?
Tamam bir şey yok, gelin buraya. Arkadaşlar şakamız biraz şakanın dışına çıktı ama yani Yağmur gel sen de görün, kaldır kafanı.
Elmine gidiyor.
Tamam ben videodan sonra onun gönlünü alırız. Yağmur kafan gözükmüyor diyorum. <laughs>
<laughs> Tamam ben girdim.
Evet, ah saçım acıyor derin.
Ben ne?
<laughs> Hı, bana ne? Evet birazcık ciddiye algıladı. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi hep birlikte videoyu kapatıp ondan özür dilememiz lazım.
Ben diledim ki demin. Ben de.
Nurcan teyzenin haberi vardı ama Nurcan teyze unuttuysa yandık yani.
Evet.
Neyse hadi şimdi çıkalım. Videoyu da orada şey yaparız. Elmira'nın gönlünü alıp videoyu da öyle kapatırız. Sularınızı almanıza gerek yok. İneriz şimdi.
Hayır. Olsun, ben gene de alacağım.
Tamam. Yalnız yukarıda şu an ağlıyor.
Gerçekten çok ciddiye aldı yani.
Sandıramazsın.
Ama şaka...
Bak kapı açık. Senin var bir kapı açıkmış.
Tamam. Şaka yaptık dememize rağmen hani bilmiyorum, ben bu kadar büyük tepki vereceğini gerçekten düşünmedim.
Şunu indirsen. Şunu indirsen.
Tamam kalsın, bir şey olmaz. Şimdilik videoyu kapatıyorum, sonra görüşürüz.
Bye bye.
Şaka yaptık diye bağır. Şaka yaptık! Nurcan teyze online. <laughs> Nurcan teyze. <laughs>
Elmira.
Elmira, bu dün akşam.
Akşamdan hazırlanmış bir plandı.
<laughs>
Benim haberim var, yemin ederim ki.
Elmira'yı biz piknik yapacağız Elmira.
Evet vallahi bak söyledik ama inanmadı.
Ama ben ama ben sana dedim yapmayın kızar dedim, değil mi?
Abla kafana yapıştıracağım da.
He?
Ama yukarıya o kadar göndermemek için uğraştık ki bayağı sinirlendi yani.
E işte ama ben sana dedim yapmayın sinirlenir dedim, değil mi?
Evet tamam, bir daha yok arkadaşlar. <laughs>
Yemin ediyorum bu şakaydı Ela.
Yok var.
Derin gel buraya.
Yok Ela mı?
Elmira.
Gel, gel buraya.
İsmi Ela mı koydun?
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Ay Elmira!
Tamam. Tamam.
Sakin olun. Ay.
Elmira!
Arkadaşlar vallahi Elmira korktum bir anda biliyor musunuz? Nurcan.
Tamam, şakaydı bu. Benim, benim haberim var.
Geç.
Çekil, çekmiyorum, geç oraya.
<laughs> Kız zor kaçtı bu arada.
Elmira, vallahi benim haberim var.
Ay.
Tamam bak sana yastık at. <laughs>
Elmira! Gel oraya.
Hadi inelim aşağıya, piknik yapalım hadi.
Hadi, hadi tamam in hadi.
Hayır ya.
Hadi in.
Yavaş Nurcan teyze yaptınız.
Ben Elmira'ya.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, Elmira'yı ikna etmeyi başardık ama şimdi Elmira eve gitti. Ee, bayağı vakit geçirdik. Şimdi akşam oldu, o da eve gitti.
Yapma. Yapma. Yapma.
Şşt, ne bağırıyorsunuz?
Ayağımı vuruyor. O da bana.
Bunlar var ya bunlar. Başım dertte.
Bebek. Bebek.
Yardım edin.
Bebek. Kıskanç bebek. Ay ben seninle.
Bak. Böyle bunlar birbirine iterek çıkar. Gel.
Çok çalayım da görsen.
Çok da konuşuyorum.
Ah böyle işte arkadaşlar yani.
Ben bakıyorum.
Değil mi Yağmur?
Evet.
Bizim böyle ortam biraz kavgalı dövüşlü ama güzel.
Evet. Gel.
Konuşun diye kamerayı çevirdim. Biriniz konuşmadı ha.
Bebeksin.
Elmira'yı çağıralım mı?
Kıskanç bebek.
Bir deneyelim mi?
Kıskanç bebek.
Hı hı.
Bebek.
Deneyelim mi? Tutayım kamerayı ben daha iki yaşında.
Ayaklarını kırdım.
Hayır düşebilir.
Sen, sen de,
Hadi ya.
Aşağıda vermem size.
sen de beş
Açık açık.
Hayır yukarıya çıkmak yok, buradan çağıracağız.
Sen daha doğmadın. Tuğba ablanın koynundasın.
Sen de o zaman, sen de o zaman, o zaman sen de çöp kutususun. Başka? Ya.
Şşt.
Yağmur sus. Elini verme, tamam mı?
Hı hı.
Bizi seni çağırmaya geldik. Kız ses verin.
Beni versene. Hayır. Ya bana mı?
Elmira.
Hadi gel.
Küstün mü? Yağmur bak seni çağırıyor. Yağmur ses ver.
Alo.
Seni bekliyoruz. Niye?
Hayır, sensiz oynayamayız.
Elmira.
Emine!
Bak hepsi burada çığlık atıyorlar Elmira.
Emine! Gel sen de oynayacağım. Gelme sen de benim canımı yakma.
Balkona gelsene.
Elmira gelmesen de sen çok kuzusun.
Ne? Tamam. Geliyormuş.